Merhaba arkadaşlar, Allah Kankalar kanalına hoş geldiniz. Ben Gülizar. Bugün sizlerle beraber Skyblock'a nasıl girilir diye bir video çekeceğim. Ben sana şey yapacağım. Adresini söyleyeceğim size. Şuraya gireceksiniz işte. İlk başta size şuraya pardon. Şuraya slash reg yazıp buraya şifre yazacaksınız. S M D G yazıp şöyle yapacaksınız işte. Kayıt olacaksınız. Sonra burada falan filan yazıyor. Bir dünya kuralım. Tamam. Ardından olmak için ada isimden. Tamam. Ada isimden yazıyorum. Evet. İşte oğlum ne oluyor? Böyle bir şey çıkıyor işte. Benim hoşum falan var. Birisine TP'ye atak. Şuna tak. Slash TPA TP atılıyor bu arada. C yazıyorsunuz. De, o da şey yapacak tabi.
Su aldın mı?
Şuradan düş ya, hiçbir şey olmuyor. Öyle en fazla yani.
Tamam yat ya. Banyoya koyma değil mi çocuklar?
İşte bu şekilde böyle oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.